Göreve başladığım günden bugüne kadar şeffaf belediyeciliğin hem vicdani mutluluğunu hem de yararını yaşıyorum. iki bin on üç yılından beri otobüs alınmadığı için karda, güneşte, yağmurda beklemek zorunda kalan, tıka basa otobüslerde zorluk yaşayan vatandaşlarımızın dertlerini en aza indirmek adına derhal harekete geçtik. Öznemizi insan hayatını kolaylaştıran, hemşehrilerimizin refahını artıran ve sağlığını düşünen bir anlayış olarak belirlemeliydik. iki bin on üç yılından günümüze kadar Ankara nüfusu yüzde on iki artarken EGO Genel Müdürlüğü bünyesindeki faal araç sayısı yüzde yirmi bir azalmıştı. yirmi iki adet eski otobüsü iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar elektrikli otobüse dönüştürme çalışmalarına devam ediyoruz. iki bin yirmi iki yılı sonunda üç yüz elli beş yeni otobüs, yirmi ikisi dönüştürülmüş elektrikli otobüs olmak üzere üç yüz yetmiş yedi aracımızı Ankaralıların hizmetine sunmuş olacağız. Ankara halkı şunu bilmeli, ne zaman dara düşerse Ankara Büyükşehir Belediyesi yanında insan odaklı, insan canını önceleyen doğru ulaşım projelerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Otobüslerle beraber yaşlı, engelli, hamile, hasta onların daha rahat edebileceği bu yeni otobüslerin hayırlı olması temennisini paylaşıyorum.
Hem yolsuzlukların önüne geçildiği, hem milletimizin, Ankaralıların yanında olunduğu, hem yoksulun yanında bulunulduğu ve sosyal belediyecilik anlayışını somut bir biçimde hayata geçiren somut göstergesi sizlersiniz. İnandırıcılığı sağlayan yapılan işlerdir. Herkesin huzurunda samimiyetle söylüyorum. Biz sizden razıyız. İnşallah Ankaralılar da Cenab-ı Hak da sizden razı olur.
Başkanımız gayet güzel ifade etti. dört milyar lira borç ödedim dedi. Hiç borç almadım dedi. Demek ki borç almadan da otobüs alabiliyorsunuz. Demek ki borç almadan da ve borçları ödeyerek de bir kenti yönetebiliyorsunuz. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruyabiliyorsunuz. Bütün Ankaralıların önünde ifade edeyim. Size yürekten teşekkür ederiz.